Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Efendimiz bize Lut Resul'den bahsetti. Öyle ki kendisine hüküm, eğriyi ve doğruyu ayırt etme, haklıyı hakkını verme, haksıza da cezasını verme yetisini bahşetti. Bunu bahşederken elbette ki hükmü kendisine verilen ilim, yani vahiy ile verecekti ki salih, doğru bir iş yapabilsin. Ancak halkı hükümden ve ilimden ayrı düştü. Böylece fasık oldular. Dengeyi kaybettiler. Ve Allahu Teala Lut Resulü o pislik işler yapan halktan rahmetine çekiverdi. Çünkü o doğru iş yapan salihlerdendi. Enbiya suresi incelemelerine yetmiş altıncı ayetten böylece devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Nuhan ve Nuh İz nâdâ min qablu, ne zaman ki önceden nida eylediğinde, feryadı figan eylediğinde, öyle ki Nuh Resul gerçekten vazifesini tam manasıyla yerine getiren, tabiri caizse yüzde doksan dokuz olarak gerçekten başarılı yaptı. Yüzde yüze doğru gidiyordu ki artık halkı inanmıyor. Toplumlar gerçekten hep böyle. Kendi bildikleri yoldan gitmeyi çok seviyorlar. Uyduruyorlar bir geleneği, herkesi ona inandırıyorlar, inanmayanları dışlıyorlar, hakaret ediyorlar, yaftalıyorlar. İşte Nuh Resul de bu duruma düştü ve artık Allah'ım sana yaslanıyorum, sana feryat ediyorum, sesleniyorum. Böylece festecebnâ lehu, artık onun bu seslenişini kabul ettik, icabet eyledik, karşılık verdik. Görüyoruz ki dua ve kabul çok önemli bir husustur. Nuh Resul elinden geleni yapıyor ve sonunda duasını ediyor. Musa Resul elinden geleni yapıyor. Sonunda duası kabul ediliyor, deniz yarılıyor. İbrahim Nebi duasını ediyor. Ateşe atılıyor. Heykelcilerin yaptıklarına karşı isyan ediyor ve ateşte İbrahim Nebi değil, o heykelciler yanıyor. Lut Resul dua ediyor. Elbette ki pislik yapan halkı kaybediyor. İşte bunlar da bize Bir öğüt olsun. Hayatta bir şey yapacaksak, dua edeceksek onun altını doldurmamız gerekiyor. Dua edeceksek kararlı olmamız gerekiyor. Dua edeceksek bir hedef koymamız gerekiyor. O hedefe doğru fedakarca yürümemiz gerekiyor. Boş vaatlerle, boş sözlerle oturduğumuz yerden dua etmek olmuyor. Çünkü Kur'an'da baktığımız zaman dua eden Rasuller hep bir şeyler yapmışlar. Tembel tembel oturmamışlar. Bir çaba sarf etmişler. Ve o çabalarının karşılığını Efendimiz kendilerine vermiştir. İşte yine böylece Nuh Resul seslendi ve onun seslenişini Efendimiz duydu ve kabul etti. Fenecceynahu ve ehlehu. Artık duası çokça kabul edildi. Sadece kendisi kurtarılmadı, ehli de kurtarıldı. Buradaki ehil kelimesi birinci manası itibariyle aynı çatı altında yaşayan, soy bağı ile birbirine bağlanan aile demektir. İkinci olarak da bir herhangi e, inanç olur, dil olur, e, özellikle din bağıdır ikinci manası itibariyle. Ancak buradaki ehil kelimesini Nuh Resul'ün bindiği gemi, e, gemi ve ona binenler, bitkiler, hayvanlar olduğunu düşünürsek, Allah'ın fıtratı üzere olanların birlikteliği olarak tanımlayabiliriz. Kendisine soyca bağlı olanlar ve yanında dinle bağlı olanlar. Peki neyden kurtuldular? Minel kerbil azim, büyük bir stresten, dehşetten kurtuldular. Evet. Böylece Nuh Resul'ün konusunu işlemiş olduk. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.